Merhaba değerli aktüel severler, BİM Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünlerimiz on beş Temmuz Cuma itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tek fiyat pastacılık ürünleriyle başlayalım. Ee, şöyle hamur kazıyıcı ürünümüz var. Kurabiye kalıplarımız var. Pratik hamur dağıtıcımız var şu şekilde. Bir de şu şekilde ölçü kepçelerimiz var. Ürün fiyatımız dokuz lira yetmiş beş kuruş. Benante marka dondurma kaşığımız var. E, uzunluğu yirmi iki santim. Kaşık bölümü beş santim arkadaşlar. Ürün fiyatımız otuz dört lira elli kuruş. Okyanus Home'dan krema pompamız var. Ürünümüz şu şekilde. Farklı başlıkları mevcut. Ürün fiyatımız on iki lira elli kuruş. Okyanus Home'dan hamur porsiyonlayıcı ürünümüz var. Krep, waffle, kek ve daha fazlası için mutfakta en büyük yardımcınız. Ürün fiyatımız elli dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe marka Melis çay setimiz var. on iki parçadan oluşan. Şöyle bardağını gösterelim. Bardağımız bu şekilde. Tabaklarımız da bu şekilde arkadaşlar. Ürün fiyatımız altmış dokuz lira. Natural marka servis setli ikram tablamız var. Ee, ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Bambudan imal edilmiş bir ürün. Şöyle yakından da göstereyim. Ürün fiyatımız yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe marka kahve yanı su bardaklarımız var. Ürün dörtlü. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet şık bir ürün. Ürün fiyatımız elli yedi lira elli kuruş. Paşabahçe'nin bir diğer ürünüyle devam edelim. Uzun meşrubat bardağımız var. Ürün dörtlü. Şekli şu şekilde arkadaşlar. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira elli kuruş. Bir diğer Paşabahçe ürünümüz su bardağı altılı iki yüz yetmiş beş cc Diamond modeli. Ürün fiyatımız elli dokuz lira. Paşabahçe'den borcam ürünümüz var. bin sekiz yüz yetmiş cc. Ürünümüz bu şekilde iki parçadan oluşmakta. Ürün fiyatımız elli dokuz lira elli kuruş. Cam ürünlerle devam ediyoruz. Rakle marka Cupcake İrem çay bardağı setimiz var. Altılı bir ürün. Yakından da gösterelim. Ürünümüz otuz beş lira. Bir diğer cam ürünümüz Love Berry şekerlik. Ürünümüz şu şekilde, onu da gösterelim. Ürün fiyatımız yirmi iki lira elli kuruş. Yine Rakle marka Cupcake dondurma kaselerimiz var. Farklı çeşitleri mevcut. Bu ürün fiyatımız da on dört lira elli kuruş. Lav marka Fiesta sunum bardağına da bakalım. Ürünümüz üçlü. Ürün fiyatımız kırk dört lira elli kuruş. Paşabahçe marka kapaksız kavanozlarla devam edelim. dört yüz yirmi beş cc dört yetmiş beş, altı yüz cc beş yetmiş beş, bir de şu şekilde bin cc var. Bu ürünümüzde altı lira yetmiş beş kuruş. Buzdolabı için organizer dik sepetlerimiz var. Şeffaf ürünümüz bu şekilde. Ürün fiyatımız on dokuz lira elli kuruş.
Yemek tariflerinizi, pasta tariflerinizi yazacağınız tarif defterlerimiz var. Ürün fiyatımız otuz dört lira elli kuruş. Chef's marka kek kalıplarıyla devam edelim. Ee, şöyle turta kek kalıbımız var. Diğer rengini de göstereyim. Menekşe kek kalıbımız var. O da bu şekilde. Bir de baton kek kalıbımız var. Onu da şu şekilde gösterelim. Her bir ürün fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. İki farklı renkte ölçülü silikon matlarımız var. Ürünlerimiz şu şekilde. Ürün fiyatımız kırk dokuz lira. Tek fiyat maşa çeşitlerimiz var. Diğer çeşidini de göstereyim. Ürün fiyatımız yirmi lira. Okyanus Home'dan un eleğimiz var. Ürünümüz bu şekilde. Bu ürün fiyatımız da on dört lira elli kuruş. Diğer ürünlerle devam edelim. Organizer şeffaf sepetimiz var. Ürünümüz bu şekilde. Ürün fiyatımız yirmi dört lira elli kuruş. Hobby Life'dan kapaklı kek börek fanusumuz var. Onu da şu şekilde gösterelim. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira elli kuruş. Büyük boy çekmece kaşıklığımız var. Farklı renklerde. Bu ürün fiyatımız da yirmi dört lira elli kuruş. Casilda Home marka yatak örtülerimiz var. Tek kişilik ve çift kişilik olmak üzere. Çift kişilik fiyatımız yüz kırk beş lira. Tek kişilik fiyatımız yüz yirmi beş lira. Çocuklarımız için oyuncak ürünleriyle devam edelim. Plastik pusetimiz var. Şöyle gösterelim. Ürün fiyatımız kırk dokuz lira. Kelebekli bilekliğimiz var. Ürün fiyatımız elli beş lira. Kelime oyunumuz var. Onu da şu şekilde gösterelim. doksan dokuz lira. İkisi bir arada köpük oyunumuz var. yirmi sekiz lira elli kuruş. Hikaye kitabı çeşitlerimiz var. on dört lira elli kuruş. Çocuk kodlama ve algoritma kitaplarımız var. on iki lira elli kuruş. Dofi marka erkek baskılı polo yaka tişörtlerimiz var. Onları da şu şekilde gösterelim. Medium large, X large bedenleri mevcut. Ürün fiyatımız altmış dört lira. otuzlu su balonumuz var. sekiz lira elli kuruş. Tombul jipimiz var. elli dokuz lira. Oyuncak motosikletlerimiz var. kırk dokuz lira. Oyuncak gemimiz var. Onu da şu şekilde göstereyim. Ürün fiyatımız kırk sekiz lira elli kuruş. Cosby Monster'dan arabamız var. otuz yedi lira elli kuruş. Ve son olarak en güzel çocuklarımız için oyuncağımızı gösterelim. Büyük soft atış seti oyuncağımız var. Ürün fiyatımız iki yüz kırk dokuz lira. Evet değerli aktüel severler, BİM Aktüeller videomuzun sonuna geldik. Ürünlerimiz on beş Temmuz Cuma itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.